Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn, amma ba'd. Sünneti muhafaza eden, ihya eden ve sünnete davet eden kimsenin sevabı hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadisler içermektedir. Nitekim bu hadisler çok, bazı hadisleri zikredeceğim Allah azze ve celle bana nasip ederse. El-Münzir bin Cerir babasından rivayet ettiğine göre Cerir şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydık. Şöyle buyurdu. Kim İslam'da kendisinden sonra da amel edilen bir sünneti yaparsa, ihya ederse ve ameline vesile olursa kıyamete kadar hem onun hem de onunla amel edenin ecrine hiçbirini ecrinden eksiltmeden nail olur. Kim de İslam'da kendisinden sonra da yapılan bir sünnet, yeni bir bidat yaparsa, uydurur ve kötü bir çığır açarsa kıyamete kadar hem onun hem de onunla amel edenin vebali hiçbirinin vebalinden eksiltmeden ona yazılır. Abdurrahman bin Hilal Cerir'den rivayet ettiğine göre Cerir şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hutbe verdi ve şöyle buyurdu. Kim güzel bir sünneti ihya ederse ona hem onun ecri hem de o sünnetle amel edenlerin ecrinin misli ihsan edilir. Onların da ecirlerinin hiçbir şey eksiltilmeden kim de kötülük bir sünnet uygulamayı başlatırsa hem onun vebalı hem de o kötülükle amel edenlerin vebalı ona yüklenir. Onların vebalinden de hiçbir şey eksiltmeden verilir. Mabed bin Halid'in Enes bin Malik'ten radıyallahu rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim sünnetimi ihya eden beni sevmiştir. Beni seven de cennette benimle beraberdir. Ebu Vail'in Ebu Said el-Hudri radıyallahu rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim helalden yer, sünnetle amel ederse ve insanlar da kötülüğünden emin olurlarsa cennete girer. Bunun üzerine bir adam şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, bugün bu hal insanlarda çok yaygın. Buyurdu ki benden sonraki asırlarda olacaktır. İbn-i Hüzeyme rivayet etmiştir.
İkrime'den rivayet edildiğine göre İbn Abbas radıyallahu anh şöyle dedi. Allah'a yemin olsun ki bugün dünyada şeytanın benim ölümüme sevineceği kadar başkasının ölümüne sevineceği birinin bulunduğunu sanmıyorum. Denildi ki nasıl olur? Nedendir? Dedi ki Allah'a yemin olsun ki doğu ve batıda bir bidat uydurulur. Sonra da bir adam bunu taşır getirir. Bana arz edildiği an onu sünnetle yok ederim. Böylece geri çevrilir. Abdurrahman bin Yezid'den rivayet edildiğine göre Abdullah bin Mesud şöyle dedi. Sünnette iktisat bidattaki çabadan hayırlıdır. Yunus bin Yezid rivayet edildiğine göre Zühri şöyle dedi. Sünnete sarılmak, sünnete sarılmak kurtuluştur. Yunus bin Yezid'den rivayet edildiğine göre Zühri şöyle dedi. Sünnete sarılmak kurtuluştur. Ebul Muleyh diyor ki Ömer bin Abdülaziz sünnetin ihya edilmesi, bidatın da öldürülmesi konusunda ferman yayınladı. Asım'dan rivayet edildiğine göre Ebu Aliye dedi ki İslam'ı öğrenin. Öğrendikten sonra ondan yüz çevirmeyin. Sırat-ı müstakimden de ayrılmayın. Çünkü o İslam'ın kendisidir. İslam'ı da sağa sola tarif etmeyin. Peygamberinizin sünnetine ve ashabının siretine sarılın. Bunlardan ayrılmayın. İnsanlar arasında nefret ve düşmanlığa sebep olan şu görüşlerden de uzak durun. Ben de bunu Hasan'a anlattım. Dedi ki doğru söylemiş ve öğüdün alasını vermiş, ağlasını vermiş. Diyor ki aynısını Hafsa binti Sirin'e anlattım. Şöyle dedi. Ey Bahili, Bahil kabilesinden olan, bunu Muhammed bin Sirin'e anlattın mı? Dedim ki naam, hayır dedi, anlatmadım. Ona da anlat dedi. Ebu Hayyan el-Basri diyor ki Hasan el-Basri'nin şöyle dediğini işittim. Amel olmadan söz sahih olmaz. Sözle amelde niyet olmadan sahih olmaz. Sözle amelde niyet de sünnette muvafık olmadan sahih olmaz. Hasan diyor ki ey sünnet ehli, Allah aşkına birbirinize merhametli olun. Bir ve beraber olun. Zira insanlar arasında azınlıksınız. Said bin Cübeyr de ki, de, dedi ki amel olmadan söz kabul olmaz. Söz olmadan da amel kabul olmaz. Sözde amelde niyet olmadan kabul olmaz. Sözde amelde niyette ve sünnette muvafık olmadan kabul olmaz.
Hazım rivayet edildiğine göre Yunus bin Übeyd tabi'in imamlarından şöyle dedi. Artık kendisine sünnet tanıtılınca tanıyan garip oldu. Daha garibi de sünneti tabi, e, sünneti ta, e, sünneti tanıtabilenin olması. Ebu Usame bin Mehdi'nin anlattığına göre Yunus bin Übeyd şöyle dedi. Sünnet kendisine arz edilince onu tanıyabilen ne gariptir. Ondan garibi de sünneti tanıtandır. Abdullah bin Sabık'ın anlattığına göre Yunus bin Übeyd şöyle dedi. Şimdilerde sünnetten daha garibi yok. Ondan garibi de onu öğretenlerin bulunması. Hammad bin Zeyd diyor ki Eyüp şöyle dedi. Ben ehli sünnetten bir zatın öldüğünü haber aldığımda sanki bazı azalarımın koptuğunu hissediyorum. Subhanallah. Abdullah bin Şevzep'ten rivayet edildiğine göre Eyüp şöyle dedi. Bir yabancının ve yeni Müslüman olmuş birinin en büyük bahtı Allah'ın kendilerini sünnet ehli bir alimle karşılaştırmasıdır. Umare bin Zazan anlatıyor. Diyor ki Eyüp bana şöyle dedi. Ey Umare! Bir adam sünnet ve cemaat ehli biri ise hangi halde olduğunu soruşturma. Übeyd bin Ömer el-Kavari anlatıyor. Dedi ki Hammad bin Zeyd'in şöyle dediğini işittim. Şuayb bin el-Habbab'ı yıkarken Eyüp es-Sahtani'nin yanında bulundum. Şöyle diyordu. Sünnet ehli insanların ölmesini temenni edenler Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmeye çalışmaktalar. Allah da nurunu tamamlayacaktır, kafirler istemese de. Ali bin el-Medini anlatıyor. Abdurrahman bin Mehdi'nin şöyle dediğini işittim. Sünneti ve sünnet kapsamına giren hadisi Hammad bin Zeyd'den daha iyi bilen birini görmedim. Ali bin el-Medini diyor ki Abdurrahman bin Mehdi'nin şöyle dediğini işittim. Basralılar içinde İbni Avn'ı seveni görürsen ona güven. Küfeliler içinde Malik bin Mikval ve Zaide bin Kudame bunları seven biri bir Kufeli görürsen hayrını ümit et. Şam ehli içinde Evzai ve Ebu İshak el-Fizari, Hicaz'da Malik bin Enes. İbrahim bin Ebu Hafsa anlatıyor. Diyor ki Ali bin el-Hüseyin'den şöyle dedim. Bazı insanlar var diyorlar ki sadece bizim mezhebimizden olanlarla evleniriz. Sadece bizim mezhebimizden olanların arkasında namaz kılarız. Ali bin Hüseyin dedi ki sünnete göre olan, olanlarla evleniriz. Sünnete göre de arkalarında namaz kılarız. Yani sünnette bir yasak olmadığı için.
Ahmet bin Züheyr anlatıyor. Ahmet bin Abdullah bin Yunus'un şöyle dediğini işittim. Musul halkını Muaf, e, Muafa bin İmran ile sınayabilirsin. Eğer seviyorlarsa demek ki sünnet ehli insanlardır. Eğer nefret ediyorlarsa bidat ehli insanlardır. Nitekim Kufeliler de Yahya ile sınanırlar. Ezher anlatıyor. Avun dedi ki kim İslam ve sünnet üzere ölürse her hayrı müjdeleyen bir müjde, müjdeleyen bir müjdecisi vardır. Muhammed bin Abdullah anlatıyor. Mutemir bin Süleyman'dan şunu işittim. Dedi ki gönlüm kırık, üzgün bir halde babamın yanında girdim. Babamın yanına girdim. Dedi ki neyin var? Dedim ki bir arkadaşım vefat etti. Dedi ki sünnet üzere mi öldü? Dedi ki naam, evet sünnet üzere öldü. O zaman onun için üzülme. Bişir bin Haris anlatıyor. Muafa bin İmran şöyle dedi. Ölüm haline şahit olmadan kimseyi övme. Çünkü ya sünnet üzere ölür veya bidat üzere ölür. Ebu Said el-Eşcec anlatıyor. İmran bin Ateb el-Ferazi bana anlattı. Dedi ki kayınpederimin anlattığına göre. Dedim ki kayınpederin adı ne? Dedi ki Abdullah bin Şiraz. Şöyle dedi. Abadan bulunuyordum. Rüyamda beyaz giyinmiş bir adamın getirilip bir gemiye konduğunu gördüm. Kendime dedim ki acaba kimdir? İslam ve sünnet üzere ölmüş ve kurtulmuştur. Gün aydınlanınca haber geldi. O gece Süfyan es-Sevri rahimullah vefat etmiştir. Allah subhanahu ve teala zikrettiğim ve zikretmediğim bütün tabi imamların, sünnet imamların, selefin ve salihin, Resulullah'ın yolunda giden ve onun yolunda mücadele eden bütün alimlerimize ve bütün şeyhlerimize rahmet etsin. Onları cennet onları cennete koysun. Onlara cennette ırmaklar nasip etsin.